Devam edelim. Hafta sonunu keyifli geçirmek isteyenler eğlence ve aktivite fuarındaydı. Çok sayıda oyuncağın yer aldığı fuarda en çok simülasyon araçları dikkat çekti.
Uçak simülasyonu, fal bakan makina, çok boyutlu sinema. Eğlence ve aktivite fuarında son teknoloji oyuncaklar var.
Basketbol oynadım. Boks şey, boks vurma vardı. Onu oynadım.
Peki nasıl, keyifli geçiyor mu?
Çok keyifli.
Motorlara bindim. Yani güzeldi, çok güzel. Yana yatıyor falan. Çok eğlenceliydi.
Fuarda sergilenen üç yüz altmış derece sinema deneyenleri şaşırttı.
Konumunuzu unutturuyor, filmin içerisine sokuyor. Aynı zamanda hologramik bir etki var. Gözlüğü taktığınız zaman bütün nesneler sizin üzerinize doğru geliyor.
Dinozorlar vardı. Denizin altına girdik. Çok güzel belgesel gibiydi. Hiç bu kadar gerçekçisini görmedim. Tamam.
Fuarda birçok simülasyon aracı var. Biz de şu anda onlardan birine girdik. Bakalım nasıl bir şey göreceğiz. yüz seksen derece dönen bir oyuncağın içerisindeyiz. Karşımızda ekran var. Siz oradan bizi düz görüyorsunuz ama şu anda aslında dönüyoruz. Simülasyon sona erdi. Şimdi çıkıyoruz. Biraz baş döndürücüydü ama eğlenceliydi. İşte gerçeğini aratmayan Formula bir aracı.
Gerçek bir Formula birin aynı ebatlarında beş metre iki metre yaklaşık ve bu kadar büyük bir hacmi, kütleyi inanılmaz hızlı şekilde e, hareket ettirebiliyoruz.
F bir yarış pilotu olmak herkesin hayali ama biz sanalda olsa bunu yaşamaya çalışıyoruz.
Evinin salonunda dünyayı gezmek isteyenler için uçak simülasyonu da var. Fiyatı kırk beş bin euro.
Gündemdeki